Merhaba arkadaşlar. Şu an Osmaniye'deyiz. Ee, Osmaniye'nin e, direksiyon eğitim alanındayız. Sınav başlangıç yerimiz burası. Şimdi ben size bu güzergahı tam olarak gezdireceğim. Evet, başlayalım şimdi. Sol sinyalini vererek arkadaşlar kemerimizi, ayna ayarlarımızı yaptıktan sonra başlıyoruz. İlerideki ışıklardan sola döneceğiz. Sola döneceğimiz için sol sinyalini verip sol şeride girebiliriz. Düz çizgiler sollama yapılamaz demek arkadaşlar. Önümüzdeki araç geçebilir ama bize kırmızı denk geldiğinde duruyoruz. Işıklar çok önemli sınavda. Vitesimizi hemen bire almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Her durduğumuzda birinci vitesi atıyoruz. Sinyaller sınavda direkt kalma sebebi asla unutmuyoruz. Geniş alarak dönersek eğer, tabii ki sağa solu kontrol ederek siz döndüğünüzde sağ şeritte olacağınız için gidişiniz kolay olur. Döndüğümüzde sinyalimizi de kapatalım. Hız sınırı bu caddede elli arkadaşlar. İlerideki ışıklardan da sağa döneceğiz. Köprüden.
Sağ şeridi kullanarak ışıkları bekliyoruz. Beşinci saniyede siz ufak ufak ayak hareketlerine başlayın arkadaşlar. Ardından zaten yeşil yanacak. Orta şeride doğru. Evet, en sağ taraf güvenlik şeridi olduğu için sağ taraftan gitmiyoruz. Orta şeridi kullanıyoruz. Burada viteslerimizi devirli bir şekilde bir, iki, üç, dört şeklinde hızımız sekseni aşmayacak şekilde, ama biz eğitimlerde ve sınavda diyoruz ki yetmiş, yetmiş ile gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ileriden köprüden sağa döneceğiz. Yine ışıklar var. Ama şu anda ışıklar elektrik kesik. O yüzden yanmıyor. En sağ taraf güvenlik şeridi olduğu için oradan dönmüyoruz. Bakın sınavda da böyle oralar kapatılıyor zaten. Dönerken sağ tarafı tabii ki kontrol ediyoruz. Vitesimizi düşerek devam ediyoruz. İlerideki o dur levhasının oradan sağa doğru döneceğiz. Sinyalleri asla unutmuyoruz. Sınavda böyle döndüğümüz gibi böyle aralıklarla dubalar var arkadaşlar. Bu dubalardan herhangi bir tanesinde bizim ortalı bir şekilde durmamızı ve yirmi beş metre geri gelmemizi isteniyor. Şimdi biz dubanın bir tanesinde duracağız. Sağ sinyalimizi vererek, evet, şu dubayı tercih ettik ve durduk. Tamam. Şimdi kenardaki iki beyaz şeride çıkmadan yirmi beş metre diğer dubaya kadar gidiyoruz.
Tamam. Şimdi dörtlülerimizi kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Sol sinyalini, yani hareket sinyalini açtık. Hızımızı otuza sabitleyip buradan itibaren gidiyoruz. İleride ani fren yapacağız. Mavi tabelanın oraya geldiğimizde ani freni yapalım. Sınavda böyle yönlendiriliyoruz arkadaşlar. Tamam, ani freni yaptıktan sonra vitesimizi tekrar bir aldık ve sol sinyalini yakarak çıkıyoruz. Şimdi ileride paralel park yapacağız. Sınavda paralel parktan bir tane yapıyoruz. Burada hizalamak çok önemli arkadaşlar. Buraya olabildiğince yavaş girerseniz dubalara çarpmadan hizalamayı güzel yaptıktan sonra parkımızı yapacağız. Evet, şimdi zincirli dubalar, zincirli dubalar var. Bizim yanımızda kalacak şekilde, bakın zincir bizim şu an yanımızda. Evet, aynamızı burada indirelim ki arkamızı görelim. Arka tekerimizi dubayla hizaladık. Zincir bizim yanımızda kaldı arkadaşlar, bakın. Tamam, şimdi yavaş yavaş parkımızı yapmaya başlıyoruz. Araç geri kaçmaması için önce debriyaj ayağımızı çok az kaldırdık. Kavrama noktasında. Evet. Yavaş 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 görmemiz gereken noktaları gördüğümüzde duruyoruz. Tamam. Direksiyonumuzu tam sola kırdık.
Şimdi yavaş yavaş hedefimiz bizim en sağdaki çizgi. Çizginin arkadaşlar ya üzerinde ya da sağında kalacak şekilde gidiyoruz. Arkaya çok gidersek dubalara çarparız. Burada üç hamle hakkımız var. Şimdiye kadar birinciyi kullandık. Şimdi ön tekerimiz girmeme ihtimalini düşünerek öne gittik. Sağ taraftaki araçla kaldırım arasındaki paralellik sağlandığında zaten arka teker girdiğine göre ön teker de girdi demektir. Durduk. Burada arkadaşlar parkım tamam deyip direksiyonumuzu düzledik. Buradaki hocalar size evet çıkabilirsin komutunu verdikten sonra sol sinyalini asla unutmuyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Direkt kalıyoruz. Şimdi öne biraz gittiğimiz için şu an Tansel geri e, vitesini attı ve geri geliyor şu an. Evet, arkaları kontrollü, aynalardan kontrol ediyor. Şimdi sol sinyalimizi yaktık. Çıkarken istediğimiz kadar hamle var. Baktık ki dubaya çarpacağız. Riske atmıyoruz. Evet. İstediğimiz kadar çıkarken hamle var. Yeter ki çarpmayalım dubalara. Sinyalimizi tekrar unutmuyoruz. Yakıyoruz. Yolu kontrol edip sol şeritle çıkıyoruz. Evet, ileriden göbekten sola döneceğiz arkadaşlar. Hızımızı düşürüyoruz. Sinyalimizi unutmuyoruz. Burada L bir park var. Sınavda eğer bize L bir park çıkmışsa arkadaşlar L bire giriyoruz. Diğer iki L'yi yapmıyoruz.
L bir parkta en önemli şey iyi yerleşebilmek arkadaşlar. Hizalamayı düzgün yaptığımız zaman buraya güzel girebiliyoruz. Evet. Şimdi hizalamamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Buradaki duba bizim sağımızda kaldı. Diğer duba bizim tekerimizle, orta tekerimizle hizalayacağız. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada olabildiğince yavaş arkadaşlar. Çok yavaş bir şekilde. Yavaş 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 yavaş. Evet. Her iki tarafı da kontrol ederek hem diğer tarafı hem sağdaki dubaları karşımızı tam gördüğümüzde soldaki dubalar da arabamızda paralel olduğunda direksiyonumuzu düzledik. Şimdi geri geri gelmeye devam ediyoruz. Evet. Burada da en önemli şeylerden bir tanesi de sağ sinyal. Evet, çıkarken de arkadaşlar acele etmeyelim. Çeyrek debriyajla. Evet. Şuradaki duba aynamıza yaklaştığında duracağız. Çıkarken istediğimiz kadar hamle var. Yavaş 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 yavaş. Burada olabildiğince yavaş olursanız evet, her taraftaki dubayı görebilirsiniz. Sağ sinyali yaktık, buraya kadar çıktık. Şimdi de sol sinyalini yaktık ve yola çıkıyoruz. Evet. Eğer sınavda bize L bir park çıkmışsa burayı yapıp buradan da rampaya doğru ilerliyoruz. Evet, devam ediyor arkadaşlar bu yolda da hız sınırı elli idi. elliye kadar çıkabiliyoruz. Burada kasis olduğu için yavaşladık ve vitesimizi düştük. Evet, sinyallerimizi unutmuyoruz.
Şimdi sınavda rampa dediğimiz yerde burası arkadaşlar. Burada da dubalar bu şekilde diziliyor. Daha sonra biz burada herhangi müsait bir yere sağ sinyalimizi vererek girmemiz isteniyor. Burada durduktan sonra otuz saniye bekliyoruz. Buradaki hocalardan komut gelene kadar kalkmıyoruz. Hocalar komut verdikten sonra sol sinyalini yakarak ve aracı istop ettirmeden kalkacağız. Sınavda bir kere istop ettirme hakkımız var. İkincisinde kalıyoruz. Ama sinyallerde ilk sinyalde kalıyoruz. Evet, kalkalım şimdi. Sol sinyalimizi yaktık. Motorun sesini duyduk. Gazı güzel verin arkadaşlar. Gaz vermekten korkmayın burada. Evet, buradan sağa döneceğiz. Şuraya doğru arkadaşlar yavaşlayalım. Frenle.
Keskin bir viraj var çünkü. Çok hızlı olursanız bu virajı rahat alamazsınız. Orada sinyal vermedik çünkü bir tane yol var. Ama burada hem sağ hem sola yol olduğu için burada sinyalimizi vermek zorundayız ve sol sinyali verdik. Kontrollerimizi yaptık. Geniş bir şekilde dönüyoruz. Şurada da göbeğe yaklaştığımızda arkadaşlar yavaşlıyoruz. Bu yol boyu da hız sınırı elli. Kasisi geçtikten sonra elli ile gidebiliriz. Zaman kazanabiliriz. Sınav otuz beş dakika. Bunun ilk beş dakikası e, araçla ilgili bilgiler, sorular var. Size otuz dakika kalıyor. Bu otuz dakikada da tüm parkuru bitirmeniz gerekiyor. Evet, ışıktan sola döneceğiz. Işıklara dikkat ediyoruz. Bize sınavda eğer L bir park çıkmışsa diğer L'leri yapmıyoruz. Normalde burası L iki. Şu an geçmek üzere olduğumuz L üç park. Başladığımız yerde de sınavı bitiriyoruz. İlerideki göbekten sola U dönüşü yaparak sınavı bitiriyoruz. Burayı da çok daralmayın arkadaşlar. Dönerken sizin için daha rahat olur. Evet. Sağ sinyalini vererek artık sınav bitiş noktasına geldik. Güzel bir parkurdu. İnşallah faydamız olmuştur. İyi günler.